Bütün Türkiye'yi 81 ilde, 973 ilçede bugün akşam iftardan sonra 20.30'dan sonra yapacağımız büyük mitinglere, meydanlara, sokaklara davet ediyorum. Sokağa davet ediyorum. Hakkımız olan meydana girmek için kanunsuz emir varsa yürür geçeriz. Ama bir tek polisimize, memurumuza kötü niyetli şekilde saldırma, su atma ya da onu tartaklama, o bizim işimiz değil. Ama önümüze kanuna aykırı emirle set çeken, bariyer çeken varsa polise zarar vermeden yıkın geçin, yıkın geçin.